Herkese iyi akşamlar. Kapalı Gişe YouTube kanalından. Bugün Emin'le beraber Beşiktaş gündemini yorumlayacağız. Emin hoş geldin.
Hoş bulduk. Valla Onana gitti.
Evet.
İnanılmaz bir şekilde satın alma opsiyonu bir nokta iki milyona Onana gitti. Ne düşünüyorsun Yusuf?
Yani Onana ya keşke sezon başında yolla, yollayabilseydik. Yani sezon başında yollarımızı ayırabilseydik. Yani neyse, geçmişi çok da konuşmanın bir anlamı yok. Yani Onana'nın artık nasıl bir menajeri varsa adam bir şekilde Onana'yı geçtiğimiz sezonda devre arasında Marsilya'ya kiralamıştık herhalde. Yanlış hatırlamıyorsam.
Evet, aynen öyle.
Ee, yani menajeri güzel pazarlıyor. Ee, inşallah.
Gerçekten ne diyorsun? Brad Friedel yerine keşke bu gelseydi <laughs> daha iyi değil miydi?
Yani şey, ya opsiyonu tabii biraz az yani. Herhalde bir nokta iki milyon euro bir opsiyonu varmış.
Evet.
Yani biz Onana'yı yaklaşık dört milyon almıştık.
Yani evet.
Ee, yani yapacak bir şey yok. Keyif kaçırıcı.
Yani
Ama şöyle tabii ki hani şimdi e, olaya şöyle bakmak lazım. Onana gitti. on dört yabancımız vardı. on üçe indi. E, Endur'un gitme durumu var. on ikiye inecek. Beşiktaş artık transfer yapabilmesi için hani bir kontenjan açılmış oldu. Şimdi e, bir kanat transferi gelir diye düşünüyorum ben. Ya sence bir yani şöyle senin fikrini sorayım.
kesinlikle.
Bence hani e, Onana gitti. Bir yerimiz açıldı. Yapılması gereken yer sol kanat. Sen ne düşünüyorsun? Senin fikrin ne?
Evet, evet. Kesinlikle sol kanat. Ee, zaten Rashica sağlıklı olduğu sürece oynayacak gibi gözüküyor. E, Ve lakin ben gene bir yani bir tane kesinlikle yeterli değil. Serdar Başkan e, gelirkenki vaatlerine inşallah uyacak ve e, kanat transferini de yapacak. Ben buna inanıyorum. Ama olmadan olmaz çünkü Beşiktaş göbekten ne kadar oynamaya çalışsa da e, önceki yayınlarda da belirttiğim gibi kesinlikle e, sadece kontra futbolunu oynayabiliyor göbekten. Yani kanatsız kapalı defanslara karşı keza Antalya'yı yenemedik. Ligde yenebileceği takım sayısı bana kalırsa belli yani. Kayseri vesaire böyle gücü olmayan e, atak gücü
Abi nereye yeniyorsun? Yani Adana'yı yenemedik. Adana Demir'de kay- puan kaybettik ya. Ya işte mağlup olduk.
yani.
Lig sonuncusu adamlar.
Ya işte onu söylüyorum.
Hatay'a, Hatay'a gittin, berabere kaldın. Yani bugün Beşiktaş'ın dediğin gibi ben de katılıyorum. Kanat oyuncusu olmadan yani sen set oyunu oynayamıyorsun ki, sadece biz geçiş oyunu oynuyoruz.
Aynen öyle.
Yani rakip ya çıkarken işte aldığın hız, işte kaptığın toplarla hızlı kontratak yapmaya çalışıyoruz. Yani bizim tek oyun şeyimiz bu. Rafa hızlı bir futbolcu.
O da Hı hı.
Gedson hızlı. Rashica hani hızlı. Yani zaten bu senaryoda Immobile saf dışı kalıyor. Hani bu oyun planında.
Bir, bir kanat oraya gelmesi gerekiyor. İyi bir sol kanat almamız gerekiyor. Yani pırpır böyle N'Koudou tarzı çizgi. Hani şey değil bence Ghezzal tarzı oyun kurucu bir kanat değil. Tam tersine çizgiye basan N'Koudou tarzı, Quaresma tarzı bir kanat oyuncusu almamız gerekiyor.
Kesin. Koşu atacak, e, koşu atacak kanadın da şu, bu oyuna şöyle bir ekstra yanı olur. Bu takım kontra atak oyununu, geçiş oyununu oynamaya alıştı. Ve hızlı bir for, şey, e, hızlı bir kanat oyuncusu da hem geçiş oyununda hem set oyununda Beşiktaş'a yararlı olabilir. Ghezzal dediğin gibi sadece Ghezzal tipi bir oyuncu set oyununda yardımcı olur. Fakat yani hızlı kanat oyuncusu kontra ataklarda da geçiş oyununda da Beşiktaş'ın uy- e, oyununa uyum sağlar. Çünkü devre arası transfer ilk haftalar biraz zor uyum sağlar. İşte Musrati'ye eleştiri yapılmıştı.
Hı hı.
E, Muçi'ye eleştiri yapılmıştı.
E tabii bir adaptasyon süreci istiyor.
Ya, adaptasyon süresi var yani ama dediğin gibi ben sana bu konuda katılıyorum. E, hızlı bir kanat oyuncusu daha çabuk adapte olur. Yani Beşiktaş'ın bakması gereken opsiyonlar onlardır. E, lafın Hı hı.
Peki sözünü kestim ama sana şey soracağım burada. Ee, tamam ayağı çizgiye basan bir kanat oyuncusu. Yani o topu alacak adam orta açabilir, içeri kat edebilir. Gökhan Töre tarzı.
Hı hı hı.
Şimdi Gökhan Töre tarzı mı yoksa kanat forvet mi, golcü mü?
Bence kesinlikle Gökhan Töre tarzı ya.
Bence de kesinlikle. Ben de aynı şeyi düşünüyorum. Yani abi gerekirse pozisyona girsin gol atamasın. Zaten sen pozisyona girdiğin zaman benim o golü atacak Immobile'm var.
Evet. Var. Son vuruşçu merak etmesin.
Var.
Bence Muçi de gerek, gerektiği zaman, yani üstüne düştüğü zaman son vuruşları yapabilir.
Yapar.
Immobile zaten yani kariyeri kanıtlanmış bir oyuncu. Kesinlikle bence Gökhan Töre tarzı bir oyuncu çok daha yararlı olur Beşiktaş'a. Ee, bakalım benim şimdi gördüğüm isimler arasında e, Lille'den bir transfer var. Bayo.
Hı hı.
Muhammed Bayo. Ne düşünüyorsun? Forvet fakat
Ya açıkçası oyuncuyla ilgilen öyle, öyle çok bilgim yok. Hani izlemişim çok hani böyle yani hakim olduğum bir futbolcu değil. Ee, bence bizim aradığımız tarzda bir futbolcu. Ee, ama ondan ziyade şöyle hani ben şurada aslında şunu soracağım. Sen for, direkt forvete geçtin de şimdi tam Onana gitti. Bir yerim açıldı. Şey aldım. Sol kanat aldım. Yarın Ndour Paris'e diyelim geri döndü. Transfer nereye yapılmalı?
kanat.
Sol bek mi? Stoper mi? Forvet mi?
<chuckles> Bana bana kalacak olursa e, yani bir kanat, hatta belki iki kanat, sol bek ikinci sırada, ben santraforu belki ya üç ya dörde koyarım yani.
Stoper.
Stoper de lazım çünkü çok da sakatımız var.
Ya bir de stoperde şöyle bir olayımız var bizim. Ee, Abi sol ayakta stoperimiz var şu an. Emirhan sol ayak, e, Felix sol ayak, Bahtiyar sol ayak. Diğerlerinin hepsi sakat. Necip sakat, Paulista sakat, Tayyip Talha sakat. Bence iyi bir şef sağ stoper almamız gerekiyor diye düşünüyorum.
İşte Paulista'yı zaten onun için almıştı önceki yönetim. Yani bence ve bence çok da gayet Beşiktaş'a uyum sağlayabilecek bir oyuncu. Hırs, hırslı yapısıyla gerçekten benim sevdiğim stoperler arasındaydı Paulista. Fakat sakatlık problemi e, yakasını bırakmadı bir türlü. Oynadığı maç sayısı kaçırdığı <laughs> maç sayısından daha düşük.
Ya Emin aslında şöyle, yani ben de sana katılıyorum ama şimdi Paulista evet karak- karakter olarak Beşiktaş'a uygun bir futbolcu. Keza şey de öyle, Immobile de karakter olarak Beşiktaş'a uygun bir futbolcu. Yani pes etmeyen, mücadele ediyor. Ama ş- bence her ikisi de Immobile de Paulista da fizik olarak abi artık yok ya. Hani mesela bak ben Paulista alınmasın demiyorum. Immobile de alınmasın demiyorum. Bu şartlarda alınmasaydı keşke. Hani mesela Immobile'ye biz yıllık altı milyon euro maaş veriyoruz. Abi ha tamam adamı çok pozisyona da sokamıyoruz. Belki pozisyona soksak. Yani şu an muhtemelen e, ligde gol krallığında girdiği pozisyona göre gol yapma yüzdesi Immobile'nin yüksektir.
En yüksek olanlardan biridir. Hatta birazdan
Ha, ama şu da var abi, fizik olarak da gidemiyor adam ya. Hani ona altı milyona değil de üçe üç buçuğa mesela şimdi örnek veriyorum diyelim. Abi Beşiktaş'ın aradığı santrafor tipi, sen de katılırsın bana, Patrick Schick mesela.
Evet, evet.
Değil mi? Abi mesela Patrick Schick'i aldın. Kaç para maaş vereceksin? beş lira maaş yazacaksın. E şimdi sen iki tane santrafor'a on bir milyon veremezsin ki senelik.
Abi kesinlikle buna da katılıyorum. Fakat şöyle bir şey var.
Yani
Sen rakiplerine baktığında Galatasaray ve Fenerbahçe
Morata'yı almış Galatasaray.
abi inanılır gibi değil. Böyle böyle transfer inanılır gibi değil. Türkiye Ligi'nin zaten bug'ı bence senin de tahmin ettiğin gibi fizikli, uzun boylu, güçlü stoper. Ya bakınız atıyorum Fernandao, işte Vedat Muriç.
Aynen öyle. Güçlü santrafor. Hı hı.
Ya bu adamlar e, sınırlı yeteneklerine rağmen Türkiye Ligi'nde inanılmaz işler yaptı. Yani kendi takımlarına inanılmaz katkıda bulundu ve keza mesela rakiplerinde kim var? Edin Dzeko. Aynı bu tarzda bir oyuncu.
Aynen öyle.
Osimhen zaten dünyaca kanıtlanmış bu tarzdaki en iyi oyunculardan biri. Belki de en iyisi olabilir o tarzda. Yani rakiplerinde bunlar varsa atıyorum sen de yani yapabilirsin. Ya eğer yukarıyı hedefliyorsan, ya gerçi bu sezon için ben yönetime kızmam. Eğer bunları yapamazsa bu sezon için yönetime kızmam. Çünkü artık elimizde yitik bir sezon kaldı.
Yani şöyle tabii bu sene için yönetime kızmayabiliriz. Yani kızamayabiliriz ama abi taraftar da istiyor ya. Yani şöyle hani bu, bu şöyle algılanmasın. Hani taraftar istiyor, hatalı taraftar istemesin değil. Abi taraftar da istiyor, takım da istiyor ya. Yani ya Beşiktaş'ın kanalı yok ya.
Yani Hasan Arat mesela şimdi, hatta geçen gün senle de tartıştık, hatırlıyor musun? Şey, sol şair ilk geldiğinde sen şey dedin işte hani Giovanni niye gönderdik falan.
Evet.
İşte abi adam kanat aldırmadı Beşiktaş'a ya. Yani Joao Mario'yu ben kanat olarak oynatırım demiş adam.
Abi bilemiyorum. Bence herhangi bir sağlıklı bir teknik direktörün Joao Mario'yu kanat oynatırım deme şansı bence yok ya.
Ya böyle bir futbol aklı olur mu ya?
Gerçekten bu adamın on tane maçını izleyen, ilk geldiğinde sana da söyledim.
Ya tamam da adam için
Can Keleş için de söyledim. Ya bu adamlar, yani Joao Mario belki altı olarak veya sekiz olarak bir şekilde kullanılabilir ama kanat olarak kullanılmaz. Can Keleş yeterli değil.
ya bak
Bir Kerim Frei bekledi Beşiktaş ondan ama olmayacak.
ya ben sana bir şey söyleyeyim mi? Yok olmayacak. Ya bak Joao Mario da iyi bir takımda, bence iyi bir takımda oyuna sonradan girdiğinde çok iyi verim alırsın. Mesela Bilbao maçında biz öne geçtikten sonra şimdi adam yavaş oynuyor ya, çok ağır oynuyor ya.
Kanat mı?
Ön, öne geçtiğim maçlarda skoru tutmak için bence Joao Mario şey, biçilmiş kaptan, kaftan. Bak Bilbao maçı öne geçtik üç bir oldu. Aldı Joao Mario'yu. Abi zaten topu alıyor, dönüyor, şey yapana kadar bir otuz saniye geçiyor. Pası atıyor bir saatte zaten. O attığı pas da zaten beş para etmez yani. Bakma orada Semih bir şekilde penaltıyı aldı.
Aynen öyle.
Hani iyi bir takımda öne geçtiğimiz iyi bir takımda iyi bir sekiz olabilir. Hani iyi bir yedek sekiz olabilir daha doğrusu.
Ha, iyi bir yedek, evet.
Aynen.
Katılıyorum.
Peki şimdi transferden gidiyorduk yani oraya dönelim şimdi çok da dağılmasın konu. Onana gitti. Senle şu an karar veriyoruz. Açtık.
Kanat.
Sol kanat aldık Beşiktaş'a. Yarın Endur'u yolladık. Şimdi ne alıyoruz? Sen santrafor mu alıyorsun? Sol bek mi alıyorsun?
Sol bek alırım ben.
Stoper mi alıyorsun? Sol bek alıyorsun.
Ben sol bek alırım.
Yani Masuaku varken
Sen Masuaku, ben Masuaku'yu gerçekten çok sıkıntılı buluyorum. Abi ya bir iş yerinde bile nasıl diyeyim sana? Bir çok iyi çalışan, bir hiç çalışmayan, e, milleti küstüren, tamamen bencil bir insan. Bilmiyorum çok kabul görür mü patronlar tarafından veya e, işverenler ya da müdürler tarafından.
görmedi.
Abi adam bence men-, e, mental olarak bilmiyorum. Ben Beşiktaş'a uygun görmüyorum Masuaku'yu. Yani Twente maçında üç tane gol de atsa bilmiyorum. Ben Masuaku artık e, kredisi taraftarın gözünde bence dolmuş birisi.
Yani Masuaku için ben şöyle düşünüyorum. Ee, hani statta da işte canlı izliyoruz Masuaku'yu. Doğukan'la beraber yan yana oturuyoruz. Doğukan'la biz hep şöyle. Mesela taç oluyor. Masuaku şöyle gidiyor taça. Böyle ağır ağır vurdum duymaz. Bu arada şöyle. Hani e, bu adam şey değil. Hani aidiyetsiz falan değil. Bu adamın şeyi bu. Karakteri bu abi.
Artı bu.
Huyu bu.
Evet.
Beşiktaş üç sıfır önde olunca da böyle dört sıfır işte Giresun'a kaybederken de böyle.
Evet.
Bu adam hep böyle abi. Böyle. Böyle vurdum duymaz. Korner oluyor bir saatte. Ya kardeşim bir kere Beşiktaş taraftarı hani biz Yıldız futbolcu istemeyiz. Biz sahada, yani tabii ki yıldız izlemek isteriz de biz sahada mücadele görmek isteriz. Yani şu an yıldız yok mu?
Mücadele abi.
Şu an Immobile de yıldız. Ama biz mücadele görmediğimiz için işte duruyoruz.
Bir sürü yıldız var takımda.
Biz, biz mücadele görmek istiyoruz ya. Biz o Şenol Hoca zamanında hatırla. Şenol Güneş, İsmail Köybaşı taç atmaya gidiyordu hızlı bir şekilde. Şenol Hoca dur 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 kullanma, acele etme, sakin ol diyordu. Abi biz bunu görmek istiyoruz.
Aynen öyle.
İki yaptık, üçü isteyecek, ısıracak Beşiktaş. Biz bunu istiyoruz ya. Masuaku dediğin gibi yani e, hani önüne bir oyuncu almamız lazım. Ama peki ben şimdi ben sol beki alır mıyım? Ben ben sol bek almam mesela. Ben bir şekilde Masuaku ile idare ederim solda.
Hı hı.
Veya gerekirse Bahtiyar'ı oynatırım. Hani Masuaku Bahtiyar dönüşümüne giderim. Abi bizim santroforumuz yok ya.
Abi bilemiyorum.
Yani ben olsam ya ben olsam ben santrofor alırım.
Bahtiyar bence kes.
Çünkü iyi iyi bir santrafor e, böyle hani güçlü pivot, o az önce senin de bahsettiğin gibi Fernandao tarzı. O tarz bir santrafor abi Muçi'nin de verimini arttırır. Hani topu tutar, servis yapar, şut çektirir Muçi'ye. Topu tutar, verkaça gider, e, gol attırır Rafa Silva'ya. Hani diğer oyuncuların da verimini arttırır.
İşte bak kanat aldığın takdirde sen o adama topu taşıdığını varsayıyorsun.
Ben öyle düşünüyorum.
Abi yani bilmiyorum, Beşiktaş'ın bence top taşıma sıkıntısı da var. Öne geçtiğimiz e, maçta bak kadromuz bizim o kadar kötü değil. Gerçekten bu kadar fark yiyecek bir kadrosu yok Beşiktaş'ın. Kesinlikle.
Yok evet. Ama tek oyun planını yapabilecek bir kadro olduğu için aslında sıkıntı orada Emin.
Bir, iki, bir tane normal heh, normal bir kanat koy takıma. Ya bu takımın ilk üçe girmeme şansı yüzde sıfır dersin.
Ya ben sana başka bir şey söyleyeceğim. Bak e, bugün Beşiktaş'ın bugün UEFA maçımız var bizim Twente'de. Beşiktaş'ın puan kaybettiği takımlara bak ya. Maccabi'ye falan biz Malmö'ye falan kaybettik. Kimi yeniyorsun ama? Lyon'u Bilbao'ya yeniyorsun.
Malmö'yü.
Sen bak Maccabi maçına yaz abi üç puan.
Evet.
Malmö'ye yaz üç puan. Beşiktaş kaçıncı sıraya geliyor?
Malmö'yü yendik zaten oğlum. Bodo'ya Bodo'ya kaybettik mesela.
Aa, pardon özür dilerim. Bodo Glimt işte. Ben Malmö içeride şey dışarıdaki maçı Bodo'yu diyorum.
Kuzey, Kuzey. İkisi de Kuzey takımı.
Aynen. Abi yaz altı puan oraya. Yani ama bak ligde yazamam. Ligde niye yazamam biliyor musun? Çünkü geçiş oyunuyla ben deplasmanda kazanamıyorum ki zaten.
Yok, imkansız. Sen zaten ileride oynuyorsun. Adamlar bir yana, bir sağa, bir sola. Yani Sergen programda söylüyor ya, bir yana veriyor. Vallahi bak lig maçlarında Beşiktaş'ı izlemek bana eziyet oluyor. Abi bu arada sana şunu da söyleyeyim, bilmiyorum konu dışında sadece aklıma geldiği için Bodo'yu Türkiye Ligi'ne koy, şampiyon olmazsa ben de hiçbir şey bilmiyorum. Galatasaray'a, Fener'e içeride dışarıda üç altı atar ya. Adamlar inanılmaz bir sistem takımı kurmuş. Ya bilmiyorum, ben geçen maçın da özetini izledim.
Yani adamlar bence iyi.
Ya Emin şöyle söyleyeyim sana. E,
Ama Bodo'ya kaybetmemiz normal de Maccabi maçı kesinlikle hem e, yurt dışında oynamamız ve bilmiyorum takımın inanılmaz bir isteksizliği, böyle sanki hem hocayı hem yönetimi zaten Van Bronckhorst'un son maçlarıydı. Ya bence neyi beklediler bilmiyorum. Madem kovacak
ya Emin adam biz iki sıfırdan Göztepe'ye maç verdik değil mi? iki sıfırdan dört iki maçı verdik. üç gün mü dört gün sonra Maccabi maçına çıktık Macaristan'la.
Maccabi. Evet.
Abi adam Göztepe maçından sonra istifa etmiş ya.
<laughs>
Yani Hüseyin Yücel çıktı açıkladı. Ya Kaan gönderdik. Maccabi maçından sonra biz gönderdik. Bir de adam iki buçuk milyon euro mu? bir buçuk milyon euro mu ne tazminat verdik biz. Ya bu adam zaten istifa etmiş.
Ya işte yani bunlar akıl alır gibi değil gerçekten. Yani ben sana işte Solyaker'i eleştirme, yani niye getirdiler dememin sebebi de o. Eğer bu adama sabredilmeyip üç ay sonra altı ay sonra kovulacaksa e, Van Bronckhorst'un aynısı olacak. Van Bronckhorst kalsaydı da öyle olacaktı. Yani Beşiktaş Serdar Topraktepe ile de üçüncü, dördüncü olabilir diyorum.
Ya ben Hı hı.
Ha, iyi bir oyun seyrettirmeyecek. Ki Solyaker'in de ben e, bu kanat alınmazsa daha doğrusu geçiş oyunundan dışarı çıkabileceğini zannetmiyorum. Antalya maçında hadi yeni geldi. Ya üç hafta sonra göreceğiz. Taraftarın üstüne gitmesi üç haftaya bakar. Taraftar Cengiz'i aldırmadı bana göre. Şimdi orada çok değişik söylentiler var. Bilmiyorum.
Ne düşünüyorsun o konu hakkında?
Haberdarsındır.
Cengiz konusuyla ilgili ne düşünüyorsun?
Ya Cengiz şöyle, e, eğer o üçgen, hani meşhur üçgen diyorlar ya, o ona o ona o ona dönecekse e, bilmiyorum. Şimdi Fenerbahçe'nin çok yararına olacak bir şey. Beşiktaşlı olarak tabii ki e, ben bunu kabul etmem de.
Ya şimdi şöyle orada araya gireceğim ben. Biz Fenerbahçe için biz şey e, Endur'u göndermiyoruz. Biz Endur'u zaten göndereceğiz. Ki e, zaten bugün e, Paris Saint-Germain bir tane futbolcusunun kiralık sözleşmesini bitirdi.
Göndereceğim. Evet, Skriniar'ı.
Dolayısıyla Fener Skriniar'ı açıkladı. Yani hani biz Fenerbahçe için bir şey yapıyor olsak zaten Endur'u her türlü gönder gönderiyor olmamız gerekirdi.
Evet.
Hani yani Cengiz olmasa bile bugün de göndermiş olmamız gerekiyordu.
Hı hı.
Ama zaten biz Endur'u göndereceğiz. Fenerbahçe'yle bir şeyimiz kalmadı. Şimdi ben olaya şöyle bakıyorum. Hatta geçen yayında da konuştuk ya, sen de vardın herhalde. Alperen sormuştu. Yani ben olsam, Beşiktaş'ın yerinde olsam Mert Müldür'ü isterim.
Evet.
Tamam mı? Mert Müldür'ü isterim. İrfan Can'ı isterim. Hani ya Mert Müldür derim ya İrfan Can derim. Abi ya da Kostic'i verin derim.
Ha, üstüne para, üstüne para veririz vermeyiz, o farklı bir konu.
Kostić de
Konuşulur hani. Üç tane topçu. Hadi diyelim bunlar olmadı. Cengiz'e mi kaldı olay? Ben Cengiz'e şu şartlarda okeyim. Abi bir buçuk yıllık kiralık.
Sıfır para.
Bir buçuk milyon euro maaş veririm. Hani bir buçuk milyon euro maaş veririm bir buçuk yıl için.
Yok, hepsini Fener versin abi. Ben gene okey değilim ya.
Bak ben bir buçuk milyon euro maaş veririm. Satın alma opsiyonu da koyarım. İki buçuk üç milyon euro. Hani adama bir buçuk sene oynattım.
Heh, tamam, okey. Evet.
İyi tutarsa Fener'e hazırlamayacağım topçuyu. Benim de bir şeyim olması lazım.
Aynen öyle.
Artı abi Cengiz tek olmaz. Hull City'den de bana Abdülkadir Ömür'ü verecek Acun.
Aa, o zaman olabilirdi bak. Bir buçuk maaş veriyorsam, iki oyuncu alıyorsam tamam.
Bak. Heh. Ya da bir diğer opsiyon abi. Hadi diyelim Cengiz bu işin içerisine girmiyoruz. Sokmuyor Fenerbahçe bu şartlarda. Abi Acun versin bize Abdülkadir Ömür'ü. Biz Endur'u Paris'e yollayalım. Oxlade'i de Hull City'ye alsın. İki tane yabancından da çıkmış olurum ben.
Kurtulmuş olur. Evet. Bak böyle çözümler olabilir ama dimdirek abi dört abi dört milyon maaşla olabilir mi sence?
Bak böyle olur abi. Abi ben ben Cengiz'e niye dört milyon maaş vereyim ya? Adam son iki senede on beş yirmi maça çıkmış yani.
Abi çıktığı maçlarda da yani ahım şahım böyle nasıl bir performans, ben Cengiz'in performansını beğenmedim.
Çok kötü.
Bilmiyorum Fenerbahçeli arkadaşlar ne düşünür ama onların da beğendiğini düşünmüyorum.
Bak Cengiz iyi futbolcu, kaliteli futbolcu. Yani adamın diyeceğine bir şey yok. Ama şimdi şöyle bir şey var. Ee, mesela ben sosyal medyada şeyle gördüm. O transfer haberi çıktıktan sonra işte e, Serdal Adalı istifa etsin şöyle böyle bilmem ne.
Evet.
Hani bence çok ağır tepkilerdi.
Evet.
Ama adam bir de altına şey yazmış. Biz kendi Chamberlain'imizi göndermeye çalışırken Fenerbahçe'nin Chamberlain'ini alıyoruz falan. Adam da haklı yani.
Doğru demiş ya.
Yani doğru demiş adam yani. Ee, biz hani doğru bir politika şey yapmamız gerekiyor. Beşiktaş'ın doğru bir politika izlemesi gerekiyor artık. Yani bizim hata yapma lüksümüz kalmadı. Hani diyoruz ya sen de sol kanat. Abi o sol kanadın oynaması lazım.
Kesinlikle. Maç kaçırmadan.
Yani hani şey e, karavana da yani Muçi Musrati olmaması lazım abi. Koydum Rafa Silva olması lazım.
Evet.
Hani şey olarak hani tutacak adam almamız lazım böyle.
Banko.
Hani yani bu Serdar Adalı transfer yapacaksa hani yapmış olmak için yapmasın.
Tık.
Tutacaksa yapsın. Hani şey demişti seçim döneminde, iki tane iş adamı transferi karşılayacak.
Evet.
Kulübün cebinden hiçbir para çıkmayacak demişti. Yani bu transferler şeye dönmesin. Biz sözümüzü tuttuk işte iki tane futbolcu gidip Can Keleş falan getirmesinler veya geçen sene Joe Worrell getirmişler. Abi öyle topçu getirmesinler bize.
Banko tutacak topçu lazım bize.
Yani ha, ha, iki tane karavana getireceğine abi iki tane iş adamı birleşsin bir tane adam getirsin bana. Yani git ne bileyim Onuachu'yu al mesela. Onuachu'yu kirala ya. altı ay kirala abi. Adam zaten göndermek istiyor.
Aynen öyle. Elinde tutmak istemiyor. Kesinlikle buna katılıyorum. E, Twente maçına geçelim Yusuf. Twente maçı hakkında düşüncelerin nelerdir?
Ee, yani Twente maçı e, ya tabii ki Antalyaspor maçının aksine olacağını düşünüyorum. Yani oradaki o ruhsuzluk olmayacaktır. Çünkü zaten Antalya maçında oyuncular hazırlamak çok zor. Oyuncular, adamın bir motivasyonu yok, bir hedefi yok ligde. Şimdi hani herkes, mesela ben de şunu diyorum. Üçüncü olmamız lazım. Abi tamam da sen Beşiktaş'ı üçüncülüğe şey yapamazsın. Oyuncu, yani Beşiktaş'ın futbolcusuna girip beyler hedefimiz üçüncülük diyemezsin yani. Adam oynamaz.
Motive edemez.
Adam şampiyon, ya şampiyon olacaksın ya olmayacaksın. Bitti. Yarışta yoksan yoksundur zaten. O yüzden ben Twente hani maçı Avrupa devam etme çok önemli Beşiktaş için. Yani Beşiktaş'ın hem bu senesini hem önümüzdeki senesini çok etkileyecek. Çünkü devam edersek bize yapacağımız transferlerde belki kiralayacağımız oyuncular olacak. Kulübü rahat bir şekilde verir o futbolcuyu bize. Der ki bunlar Avrupa'da devam ediyor. Ben vereyim topçumu, parlatır. E, kasamıza para girmiş olacak. Biraz nefes alacağız. Transferler olur. E, önümüzdeki seneye için daha iyi olur. Hani bir Avrupa üçüncü olursun, ligde bir şey olursun, ziraatı alırsın o transferlerle önümüzdeki seneye de bütçen olur. Çok kritik maç. Ben Beşiktaş'ı hani, hani sen şeye gelmek istiyorsun. Hani maç ne olur? Ben kaybedeceğimizi düşünmüyorum. Bence kaybetmeyiz. Yani takım istekli olur, hırslı olur, arzulu olur. Yani Beşiktaş'ın bence kazanması gerekiyor. Yani beraberlik yetse bile bence biz yani diğer bana bize desinler ki kardeşim sen berabere kal kesin çıkıyorsun, onun garantisini veriyoruz. Yok abi biz kazan, kazanmaya çıkalım. Yani hani çünkü e, orada yok işte Galatasaray'la eşleştin, şununla eşleştin, bu şununla eşleştin. Abi gerek yok. Biz kazanalım. Ne kadar yukarıda bitiriyorsak bitirelim. bir milyon euro fazla geliyorsa galibiyette bir milyon euro bir milyon euro olur. Ya ben kayıp yani maç tahminim de şey olur.
Aynen öyle.
E, Twente'nin kazanmaya ihtiyacı var. Biz daha kontrollü başlarız. Biraz çekiliriz. Twente baskılı başlar. İlk yirmi yirmi beş dakika çok önemli. Gol yemememiz lazım. Gol yersek biz o maçı çıkartamayız. Çok çok acayip bir hal alır o maç. Ee, ilk yirmi yirmi beş dakika kazasız belasız atlatırsak bence o maç şeye döner. Lyon maçı gibi Lyon maçına döner. Biz kırktan sonra oyuna ortak oluruz. Sonrasında artık o geçiş oyunuyla ya zaten oyuncularda da bir özgüven oldu Bilbao maçından sonra. Golü attık mı Allah'ın izniyle maçı alırız. Sen ne düşünüyorsun maç hakkında?
Ben maç hakkında şunları düşünüyorum. Ben e, gene sakar bir gol yiyeceğimizi düşünüyorum. Yani ilk yarının bitimine veyahut ikinci yarının başlangıcına doğru.
Allah korusun.
Ya bizim defansımız nasıl diyeyim, eksikler de var tabii ki, bir şey diyemiyorum. Ama çok hata yapmaya müsait ve Twente içeride inanılmaz Twente inanılmaz baskılı oynayan bir takım içeride.
Çok müsait, evet.
Yani bilmiyorum bizim defansımız bunu kaldırabilir mi ama ben gol yiyeceğimizi düşünüyorum maçta ve e, bireysel yetenekle bir gol atıp maça ortak olacağımızı o gün de yayında da söyledim zaten. Twente sonrasında mecburi olarak topunu tüfeğiyle, yani çünkü o atamazsa eleniyor. Topuyla tüfeğiyle gelip bizim takımı için, yani geçiş oyunu için inanılmaz boşluklar bırakacağını düşünüyorum.
Tabii.
Son dakikalarda da Beşiktaş'ın bulacağı golle ben bu maçın e, berabere bitebileceğini düşünmüyorum.
Ya bu maç ha, ya bu maç kesinlikle Twente kazanır ya da Beşiktaş kazanır.
Yani birinden biri kazanacak diyorsun.
Ortası bence olmaz. Çünkü ortası iki takıma da soru işareti yani.
Benimki biraz şey gibi olacak. Ömer Üründül yorumu gibi olacak ama <laughs> şey, ya bence üç ihtimal de çok yakın. Yani ilk yirmi dakikada adamlar atarlarsa maç üç sıfır da bitebilir. Hani sıfır sıfıra da kilitlenebilir abi.
Hı hı.
Abi bir bakarsın biz altmışta bir tane, seksende bir tane iki sıfır almışsın.
Hı hı. Ömer hocam şimdi sana bir şey diyeceğim.
Aynen. <laughs>
Ömer hocam sana bir şey diyeceğim. Ya bu Beşiktaş defansının bir sıfırı koruyabileceğini ya da sıfır sıfır maç seksene kadar devam edince koruyabileceğini düşünüyor musun?
Buyur hocam. Abi düşünmüyorum ama futbol bu.
Ben <chuckles>
Yani Bilbao maçını ben e, kazanacağımızı, beraberlik alacağımızı bile düşünmüyordum. Yani biz kaybederiz diye gittik stada. Ama dört tane attık çıktık ve hani o maçı da hiç konuşma fırsatı olmadı. Beşiktaş öyle bir futbol oynadı ki abi skor bak skor fut, futbolun önüne geçti.
İnanılmaz.
Çok müthiş bir futbol oynadık biz. Yani skorun üstünde bir futbol oynadık. Çok kaliteli oyun oynadık. Hani güzel oyundan ziyade kaliteli bir oyun oynadık. Yani bilmiyorum, inşallah bugün e, Beşiktaş kazasız belasız şu maçı atlatırsa
İnşallah.
yani kaos açısından da önemli. Allah korusun hani bir çıkamama muhabbeti camiayı iyice şey yapar, demotive eder.
Dibe doğru moralleri bak götürür yani.
Aynen öyle. Hani bugün abi inşallah saat bir sularında mutlu bir şekilde biz e, çıkmış oluruz. İlk yirmi dörtte oluruz. Sonrasında da iki tane, üç tane transferle artık ligde, aynen hem ligde hem Avrupa'da Ziraat Türkiye Kupası'nda bakmamız lazım diyorum.
Avrupa yolunda ve ligde yoluna bakar Beşiktaş.
Var mı eklemek istediğin başka bir şey? Güzel bir yayın oldu.
Yok kardeşim, teşekkür ederim. Ağzına sağlık.
Senin de ağzına sağlık. Ee, o zaman beğenmelerini, abone olmalarını, yorum yapmalarını e, isteyelim. Bir sonraki yayında hı hı, aynen.
Çok teşekkür ederiz bizi dinlediğiniz için.
Bir sonraki yayında görüşmek üzere o zaman. Görüşürüz.
Görüşmek üzere.